Arkadaşlar bu sizlerle. Ha dedi. Bu benim video. Hayatta kalmayım. Seviyem bir sıfır. Köylülere hiçbir şey yapamıyorum. Köylülerle geziyoruz. Aha. Size bak. Güzel değil bak. Bak yukarıda ışık var. Süper yaptırmışım ya. Şimdi gelin böyle girelim. Hiç kimse de gelmiyor ki. Bak o ihtiyaçları yok. Onlara yardım etmek istersen. Hepsinin evine girip bakalım. Kırgızlık yapacağız, kırgızlık. Evin deposu yok. Şimdi. Li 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 li. Evet arkadaşlar. Bu, bu Sandıkta ne var? Lan bu ne lan? Bir zümrüt, üç ekmek birleştirelim. İki kask, bir tane bot. Ya siz niye birleşmiyorsunuz? Deri baş. Ha. Tamam. Ben, ben ne diyeceğim? Bakalım yukarıda ne var? Allah! Bunlar yukarı çıkıyor. Çık lan dışarı. Ne? Uf, böyle bir ev. Banka kurdu başka ne istiyor? Burada ne yapıyorsunuz lan siz? Oda mı doğuruyorsunuz? Bu ev kimin? Ha? Kıyor gibi evleri var orada. Evet arkadaşlar, birinci bölümü bu. İkinci bölümünü istiyorsanız yaparız, sıkıntı yok. Ama abone ve like'ımızı geçmesi lazım. Olur. Bunların evinde hiçbir şey yok. Ben gidip bari ev yapacağım. He? Evet. Allah sizi alsın. Bir kere geldi. Aha. Benim komşuya göre gidelim. İçeri. Aa! Evet arkadaşlar. Oh, what the void? Kim? Aa, pişe pişe. Pişe pişe pişe. Pişe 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 pişe. Buraya giren neresi? Lan ağzına açmışsınız evin. Lan. Biraz güzelim. Bu nereye kadar gidiyor?
Oh, serinledik lan. Aa. Aa. Aa.
Ne oldu anne?
Aa. Allah belası. Lan. Sizin fakir şalteriniz yoktur. <laughs> Eroylar. Evet arkadaşlar, bakalım içini yapalım, sonra videoyu bitirelim. Diğer seride parkur yapacağız. Parkura bakacağız. Allah belası, içeri girme. Hmm. Lan hadi. Hadi, hadi abla. İşte içinde çık. Daha sen burada kal. Tıkasına mı? Ana. Gir. <laughs> Ah. Bana fırın lazım. Fırını nasıl yapacağım? Yok. Hep bu işte dört tane bundan. Ulan evrimsin, evrimsin. Kazmam yok. Kazma nasıl yapacağım? Çok merak ettim. Yok, ilk önce o şeyleri alayım, bunu alayım. Sonra kazma sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Hadi. Geliyor. Yarın da yarın da. Şşş, git lan evine. Evin mahallesi biziz. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Kırdık. Bir şey verdi mi ne? Verdi biridir. Bu nedir kılıcı ne? Bu iki dakika kırıyor mu? En iyisi içeceğim hiç kırmıyor. Arkadaşıma kafa vurdu. Arkadaşım da burada. Onu sonra. Tamam. Bunu nasıl yapabiliriz? Dört şeyle. Onu nasıl yapabiliriz? Yaptık. Sekiz yeter artık. Yaptım da yapalım lazım olur bu bize. Geliyor. Fakir geliyor. O sıkıntı da yaptık. Ben bankamda yapacağım arkadaşlar. Bankam güzeldir.
Sular. Hadi acele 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 acele. Hadi hadi hadi. Ben bakalım uzak tuttum, bana da görürsünüz. Uf, yanıyor tavan. Eşya mı var? Söyle, alacağım sana. Çıkın. Bunlar nerede var lan? Allah. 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 Kulübe hadi hadi koş. Acele acele. Evet arkadaşlar, diğer sefer.